Merhaba arkadaşlar, 19 Temmuz 2022. Dün YKS sınav sonuçları açıklandı. Bugün de kontenjanlar açıklandı, tercih kılavuzu açıklandı ve siz açık öğretimli arkadaşlar için de bakın şurada tarihlerini size gösteriyorum. 27 Temmuz ile 5 Ağustos arasında tercih işlemleriniz yapılacak. Bu tercih işlemlerinizi ÖSYM sitesinden yapacaksınız. Ben bu videoda sizlere oldukça pratik bilgiler vereceğim. 170 puan aldım, açık öğretim kazanabilir miyim? 230 puan aldım, açık öğretim kazanabilir miyim? Tercih puanlarına mı bakmalı, sıralamaya mı bakmalı gibi sorularınıza oldukça pratik cevaplar vereceğim. Arkadaşlar öncelikle puanınıza baktığınızda yerleştirme puanınıza bakacaksınız. Bilmeniz gereken birkaç terim var. Yökatlas.yok.gov.tr bu resmi bir site. YÖK'ün resmi sitesi, Yükseköğretim Kurumu'nun. Bunu açıklamalar bölümüne linke bırakırım. Buradan tıkladığınız zaman bakarsınız. Bakın öncelikle bir yere kazanabiliyor muyuz, kazanamıyor muyuz? Bununla ilgili bir öngörüde bulunalım. Daha sonra bunun üzerinde ilerleyelim ve kontenjan kılavuzlarımıza ve kontenjanlarımıza bakalım. Açık Öğretim Fakültesi'nde birkaç yeni bölümler açılmış. Bazı kontenjanlar artmış, bazı kontenjanlar azalmış. Herhalde okul arz talep dengesi kurmuş burada. Bakın YÖK Atlas'ın sitesine girdik. Şimdi puanımıza neye bakıyoruz? 2 yıllık kazanmak istiyorsanız puanınızın en altında yerleştirme puanına bakıyorsunuz. TYT'ye bakıyorsunuz. Eğer 4 yıllık bölüm tercih edeceksiniz de AYT yani yerleştirme eşit ağırlık EA, yerleştirme sayısal ve yerleştirme sözel puanlarınıza bakıyorsunuz. Önce bir 2 yıllık puanlarımıza bakalım. Arkadaşlar şuradan aşağı doğru kayıyorum. Bakın. Ön lisans tercih sihirbazı diyor. Bu hem resmi bir site hem de kullanımı çok kolay. Bakın buraya tıklıyorum. TYT'yi seçiyorum. Öğretim türümü bölümünden de açık öğretimi seçiyorum. Bakın 2 yıllık bütün açık öğretim bölümleri geldi. Kaç sayfaymış bakalım. Toplamda 84 tane kayıt, 50, ilk sayfada 50 kayıt, ikinci sayfada da kalanlar var. Toplamda 2 sayfadan oluşan bir kaydımız var. Mesela buradan örnek örnek 84 tane kaydımıza tek tek inceleyelim. Kendi puanımıza bakalım. Bakın puan türü ne demiştik? TYT puanıyla yani 2 yıllık temel yetenek testi sınavına göre puanını alıyoruz. Mesela en başta adalet bölümü var. Adalet bu sene açık öğretimden öğrenci almıyor. Onu geçiyoruz. Mesela tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik. Arkadaşlar Devlet Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi kontenjanımız kaçmış? 2021 yılı. Bakın şurada kırmızıyla gördüğünüz kısım 2021'de 1000 öğrenci kontenjanı varmış. 1000 öğrencinin tamamı da başvurmuş. 257 puanla almış 2021 yılında. 2020 yılında mavi olanlarda da 260 puanla almış. Bakın mesela rastgele başka bir bölüm seçelim. Mesela Atatürk Üniversitesi'nde bilgisayar programcılığı bölümünde kırmızı olanlar 2021. Bunlar bize fikir veriyor. Yani bu puanı almak zorunda değilsiniz. Bu sene puanlar değişebilir. Çünkü çok fazla öğrenci sınava girdi. 3 milyondan fazla öğrenci sınava girdi ve baraj kalktı. Bunların hepsi 2021 yılının bilgileri. 2021 yılına göre bize fikir vermesi için bakıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu sene kesin olarak böyle olacak diyemeyiz. Belki %10 artabilir, %10 azalabilir. Yani arz talep dengesine göre puanlar en son giren öğrencinin puanı neyse odur. Mesela 1300 kontenjanda tamamı dolmuş. 223 puanla girmiş arkadaşımız. Şurası puan değil mi? Taban puan 223 puanla girmiş. Mesela düşük puan neler var? Şöyle baktığım zaman bu arada dolmayan bölüm yok arkadaşlar. Hemen hemen hepsi dolmuş. 207 puan, 212 puan, 214 puan, 201 puanla ne varmış mesela? Çağrı hizmetleri merkezi. Çağrı Merkezi Hizmetleri varmış. Sayfa 2'ye bakalım. Dediğim gibi bunlar 2021 yılının puanları. Dolayısıyla bize sadece fikir vermesi açısından önemli. Mesela şöyle düşük puanlara bakıyorum. 200. 198'de ne varmış? İstanbul Üniversitesi Kültürel Miras ve Turizm Bölümü varmış. 198. Aşağı doğru kayıyorum. 195 puanda Yaşlı Bakım İstanbul Üniversitesi. 193 puanda İstanbul Üniversitesi Sivil Havacılık Ulaştırma. Mesela 192 puanla İstanbul Üniversitesi Marka ve İletişim Bölümü varmış. Bakın buradan YÖK Atlas'ın sitesinden gerçekten güzel bir site. Ön lisans tercihine bakıyorsun. Şimdi birazdan kontenjanlara da bakacağız. Lisans tercihlerine bakalım bir de. Mesela lisans türünde TM'yi seç. EA yani eşit ağırlık Türkçe matematik. EA'dan şuradan öğretim türünü ne seçiyoruz? Açık öğretimi seçiyoruz. Bakın açık öğretimde kaç tane bölüm var toplamda? 41 tane bölüm var. Atatürk, İstanbul, Anadolu Üniversitesi ile ilgili. En başta ne varmış? Sırayla bakalım. Alfabetik mi gitmiş acaba? Mesela dolmayan bölümler arkadaşlar bakın. Çoğu dolmamış. Sosyal hizmetler 500 kontenjan varmış. 478, 513 yani tamamı girmiş. 478 puanla almış. Demek ki bayağı bir talep var. Evet, bu neyle aldı arkadaşlar? Eşit ağırlık puanına göre aldı. EA'ya göre aldı. Devam ediyoruz. Mesela iktisat bölümü dolmamış kontenjan. Bu İngilizce, Türkçesine bakalım. Mesela 400 kişi varmış, sadece 64 kişi girmiş, dolmamış. Buraya eğer bu sene dolmazsa çok az bir netle girme şansınız var. Burada önemli olan işin esprisi şu arkadaşlar. Eğer puanınız yetmiyorsa bakın şurada kanalda birkaç net ile açık öğretim kazanmak videom var. Orada A planı, B planı ve C planı verdim. Yani puanınız yetmiyor olsa bile istediğiniz bölüme girme şansınız var. Oradaki planlar 8 dakika içerisinde anlattım. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Burada puanınız öncelikle tercih 24 tercih hakkınız var biliyorsunuz. 24 tercihe buralardan bakarak puanınıza yakın ila geçmesi yüksek ya da düşük olması önemli değil. Puanınıza yakın olan bölümleri yazın. Gitmeyeceğiniz, okumayacağınız bölümü yazıp vakit kaybetmemenizi tavsiye ederim. Bunların dışında buradaki bölümlerden birisine puanınız yetiyor ama sizin istediğiniz bölüm daha yüksekse de sınavsız ikinci üniversite videosunu bakın daha yeni yükledim. Sınavsız ikinci üniversite olarak okuma hakkınız var. Bu da istediğiniz bölüm açık öğretimde direkt seçebiliyorsunuz. 2 yıllık okuyan 2 yıllık sınavsız bölümü seçebiliyor. Burada çok detaylı bilgi verdim video içerisinde. 4 yıllık okuyan da 2 ve 4 yıllık bölümleri seçiyor. Bunun dışında şimdi bir de kontenjanlara bakalım. Burada arkadaşlar tablo 3. Bugün ben şu tablo 3'ün ve tablo 4'ün şu linkini de açıklamalar bölümüne bırakıyorum. Bakın burada Anadolu Üniversitesi'nde tablo 3'te 2 yıllık bölümleri görüyorsunuz. Mesela acil durum ve afet yönetimi TYT puanıyla 1200 kontenjan varmış. Bu arada geçen yıl ki kontenjanlarla aşağı yukarı aynı. Anadolu Üniversitesi'nde değişiklik olmamış. İstanbul Üniversitesi'nde de yeni bölümler var arkadaşlar. Birazdan onu da gösteririm size. Burada da kaç kontenjan olduğunu görüyorsunuz. Bunlar geçen yılın. Şuradakilerde de başarı sıralamasını görüyorsunuz ama bu sene başarı sıralamasında bir gariplik var. Normalde bize puana bakmayın, başarı sıralamasına bakarak tercih yapın deriz ama normalde 500-600 bin kişinin tercih yaptığı bir sisteme 3 milyon kişi girince tabii başarı sırası da kafa karıştırdı arkadaşlar. Onun için siz öncelikle puanınıza yakın en çok istediğiniz bölümleri yukarı yazın. Aşağı doğru daha az istediğiniz bölümlere doğru gidersiniz. Açık Öğretim Fakültesi ile ilgili bakın burada kontenjanları görüyorsunuz. Mesela İlahiyat 14.500 kontenjan varmış ve şurada puan yok. Bu ne demek? Geçen yıl dolmamış. Yani en düşük puanı barajı geçen direkt yazmış ve girmiş. Bu sene baraj yok biliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım kontenjanların durumu ne olacak? Mesela İstanbul Üniversitesi'ne bu sene yeni bölümler eklenmiş. Şurada ben not almıştım. İstanbul Üniversitesi 63. sayfadaymış.
Evet arkadaşlar, İstanbul Üniversitesi'nde bakın. Bilgisayar programcılığı yoktu. Bilgisayar programcılığı gelmiş ve 500 yeni kontenjan eklenmiş. Aynı zamanda şuradan takip ediyorum. E-ticaret ve pazarlama bölümü yoktu. 500 kontenjan da ona gelmiş ve İlahiyat Fakültesi Anadolu'da var. Erzurum Atatürk Açıköğretim Fakültesi'nde de İslam Bilimler var. O da ilahiyat demek. İstanbul Üniversitesi'nde yoktu. Bu sene ilk defa İstanbul Üniversitesi'nde de İlahiyat Fakültesi açılmış ve 500 tane de kontenjan verilmiş arkadaşlar. Burada aşağı doğru kaydığımızda mesela şu an genel notlarıma bakıyorum. 173. sayfada 173. sayfada ne varmış arkadaşlar? Anadolu Üniversitesi'nin 4 yıllık bölümleri bakın. Şurada tablo 4. Tablo 4'te 4 yıllık bölümler var. Tablo 3'te de 2 yıllık bölümler var. Mesela felsefe bölümü 400 kontenjan varmış. Puanı oluşmamış. Demek ki dolmamış. Burada görsel tasarım bölümü geçen yıl gene notlarıma bakayım. 400 kontenjan varmış. Bu sene 1200 kontenjan yapmışlar. Demek ki çok fazla talep var. Burada da devam ediyorum. Halkla ilişkiler mesela dolmayan bölüme geçelim. Sağlık yönetimi 1600 kontenjan varmış. Dolmamış. Dolmayan bölümlere girme ihtimaliniz daha fazla. Tabii bu seneki tercih durumu ne olacak? Milyonluk kitle neler yapacak? Kitle hareketini tahmin etmek çok zor. Yani puanınıza göre kesin kazanırsınız ya da kazanamazsınız demek kolay değil. YÖK Atlas sihirbazına bakın. Buradaki kontenjanlara bakın. Ona göre artık nasipse kazanırsınız diyelim arkadaşlar. Tabii kanaldaki o düşük puanla nasıl kazanırım videomu da izlerseniz o da size çok büyük bir avantaj sunacaktır. Arkadaşlar 27 Temmuz 5 Ağustos tarihleri arasındaki tercih dönemini kaçırmayın. Şimdiden tercihlerinizde başarılar diliyorum. Tabii kazanırsanız eğer Anadolu Üniversitesi'ni online nasıl kayıt olunur adım adım onunla ilgili de bir şöyle 5-10 dakikalık detay videosu gelecek. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalın.